Herkese neredeyiz? Denizli'deyiz. Kaleiçi Çarşısı'nda Kocabaylar Kebap'a geldik. Ve Hüsamettin Usta'nın dükkanına geldik. Bu ilk siftah mı Hüsamettin abi?
Evet.
Allah hayırlı, bereketli satışlar nasip etsin.
Teşekkür ederim.
Hüsamettin abicim, meslekte kaçıncı yılın?
50.
50. yılın maşallah.
50 yıl.
Nefis görünüyor gerçekten.
Tabii canım. Isındığı için hepsi tuğlaları dayanıyor bunlar.
Ha, anladım abi.
Tabii. Mesela bunlar pirzola. İlk pişenler pirzola. Kaburga.
En lezzetli yerleri de orasıdır herhalde, değil mi Hüsamettin abi?
Tabii bunlar tabii pirzola bunlar. Bunları seven müşteriler ayrı.
Zaten ben biraz önce konuşurken de siparişleri de öyle veriyorlar.
Evet.
Hüsamettin abi biz geliyoruz, bizim kaburgamızı ayır.
Tabii. Tabii.
Bizim kellemizi ayır.
Evet, bunlar kebabın orijinal halleri. Kebabı ne kadar kemikli kendinden seversen o kebap lezzetli olur.
Selamünaleyküm abi, hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Değil mi?
Bunu burada Gazezoğlu'ndan mı alıyorsunuz?
Onlar akraba ikisi zaten.
Hepsi akraba mı?
Akraba.
Orası da uzun yıllardır 100 yıllık bir fırın.
Tabii. Aynı onlar.
Zaten bunların pidesi de özel yapılıyor değil mi Hüsamettin abi?
Tabii canım. Bunlar kebap pidesi oluyor. Bunlar katkısız pide. Akşama kadar yumuşacık olur. Öyle bir sertleşme olmaz. Hocam artık biz Denizli ilini temsil ediyoruz ya.
Tabii. Yani Denizli kebabı deyince sen geliyorsun yani aklıma.
Ama şimdi ismimiz yazılsın artık altın harflerle.
Gerçekten öyle.
Harflerle evet.
Ya yazılsın artık değil, yazılmış ya.
Yazıldı bile ya. Yazıldı zaten.
Yazıldı da bizde de Allah'ın verdiği bir mütevazılık var.
Evet. İyi. Biz geçelim abi.
Bu ikisi misafirlerin mi? Elindeki Deniz'in mi?
Deniz'in şunu ver.
Tamam.
Öbürkünü de onun karşısındakini ver.
Bak bu pirzola mesela kemiğini çıkardığın zaman
Hı hı.
böyle bir güzel bir meslek. Çok güzel. Tabii canım, ben tam 50 yılı 30-40 yılı kebap doğramakla geçti.
Maşallah ya. Gerçekten maşallah yani. Allah uzun ömürler versin.
Mesela bak benim orada gençlik fotoğrafım var. 19 yaşlarındaydım bak. Bu benim 40 küsur yıl önceki halim.
Hangisi?
Bak orada kırmızı peştemalli. Hocam gibi.
Vallahi yine sordum bir kişi.
İşim.
Kenancığım, hocam gelin gelecek var mı iki tane? Hocam gelin iki kişi mi?
Hüsamettin abi yalnız güzel bir delikanlıymışsın ya.
Efendim?
Güzel bir delikanlıymışsın yani.
O zaman da ciddiydim, bugün de ciddiyim. Ciddiyet insanı...
Gençliği tam gençliğinin zamanı.
Ama saçlar falan uzun.
Tam gençliğinin zamanı.
Evet. Böyle tam Denizli gençliği yani, böyle saçlar uzun, bıçkın bir delikanlı.
Heh, tam gençlik.
Tamam, öyle değil.
Tam senin gençliğini istiyor.
Kemikli de isteyen oluyor değil mi Hüsamettin abi?
Abi esas kebap orijinal kemik.
Misafirin kemik olacakmış.
Tamam, o bir kilo kebap, bir kilo kebap değil ki, kemiği çıktıktan sonra 650 gram et gelir.
Tabii, aynen öyle. Ortalama 650 gram mı kalıyor?
Tabii bir kilo pişkin kebapta 650 gram et gelir. Yok canım. Sabah benim bir videom var, her gazı acıkır diye 16 dakika sürüyor. Ben hayatımın bir kısmını anlattım mesela o çekime. Ve hiçbir şeye bakmadım. Çünkü ben o hayatı yaşadığım için.
Değil mi? <laughs> İçtenlikle her dakikasını yaşayarak.
Tabii. Mutlaka tabii canım. Şimdi bir ömür kebapçılıkla geçti.
Evet. Aslında bu bir gerçekten böyle bir şey gibi, belgesel gibi bir şey. Bir ömür kebapçılıkla geçti gerçekten. 50 yıl öyle az bir zaman değil yani Hüsamettin abi.
Tabii canım, bu öyle basit bir olaylar değil.
Değil.
İnsanlar hemen çalışıp usta oluyor ama en büyük sanatkar müşteri. Sen müşteriyi memnun ettiğin zaman müşteri seni takdir ediyor zaten.
Tabii.
Her şeyin kuralları var. Kuralına göre oyun oynayacak.
Kaça kadar kebap var Hüsamettin abi?
Valla bazen 3.30'da bitiyor, bazen 4'te bitiyor, bazen özel sipariş oluyor, 6.30'da oluyor. Özel siparişler ayrı oluyor.
Ama ortalama 3-3,5 gibi ya da 4 gibi en fazla bitiyor.
Tabii 3.30-4 arası bitiyor.
Peki günde ne kadar atıyorum et pişiriyorsun Hüsamettin abi?
Valla şimdi o işin durumu hiç belli olmuyor ya. Bazen 3 kuzu satarsın, bazen 2,5 satarsın, bazen 4 satarsın.
Ha, o duruma göre değişiyor. Mevsime göre de değişebiliyor.
Mevsime göre de değişiyor, bazen siparişe göre de değişiyor. Mesela biz adam araya bir gün önce biz de 15 kişi geleceğiz diye.
Anladım abi. Ha, o da fark ettiriyor tabii, doğru söylüyorsun.
Tabii. O zaman ne yapıyorsun? Artı iş et atıyorsun sabahtan. Böyle bir meslek.
Bir soru daha soracağım Hüsamettin abi. Şeyleri bu dönemi mesela hani kuzunun dönemi bahar derler ya, baharda kuzu lezzetli olur, daha iyi, genç olur. Hani şeyden
Zaten bunlar yılın en kaliteli taze kuzusu. O nasıl oluyor?
bir mevsimi var mı yani?
Şimdi Ekim aylarında doğanlar Şubat'ta kesilir.
Hı hı.
Ocak sonu Şubat'ta kesilir. Mart Nisan ayında doğanlar da sonbaharda kesilir.
Anladım abi.
O ikinci kuzu dedikleri onlar Mart Nisan'da doğanlar.
Mart Nisan'da doğanlar, anladım.
Tabii esas Eylül Ekim aylarında doğanlar onlar baharın kesilir.
Baharın kesilir değil mi? Doğru söylüyorsunuz.
Onun için zaten taze kuzudan kebap oluyor.
O zaman ya, kuzu her zaman lezzetlidir.
Tabii. Şimdi insanlar koyunla kuzuyu misal şey yapmıyor. İkisi de aynı cins ama burada tazelik oranı var. Turfanda olayı var. Biri turfanda oluyor, yaşını geçmişler kurbanlık oluyor.
Anladım abi. Kurbanlık oluyor, evet. Koyun genellikle İç Anadolu'da, daha doğrusu Güneydoğu Anadolu'da koyun daha çok tercih ediliyor.
Evet.
Ama bizim Ege tarafında ağırlıklı hep kuzu.
Evet.
Bazen kuzuyu da işte erkek dişi diye ayırt ediyorlar.
O fark etmiyor kuzuda.
Dişisi kokar diyorlar falan.
Hayır, hayır. O yavrulayan koyunlarda kokma olayı olur. Kuzularda asla olmaz.
Olmaz değil mi?
Kuzular kendi eti nefis bir şey olur, lezzet olur böyle.
Bir rayası oluyor, bir aroması oluyor.
Aynen, aynı dediğimiz gibi işte.
Hüsamettin abi çok teşekkür ederim hoş sohbetin için. İnşallah tekrardan karşılaşırız.
Evet, inşallah.
İnşallah tekrardan gelir yemek kısmetimiz olur. Allah hayırlı işler, hayırlı müşteriler nasip etsin inşallah.
Amin. İnşallah.
Şöyle Hüsamettin abi, ben giderken İzmir'e paket götüreceğim. Hüsamettin abi tabii daha kelle pişmediği için kelleyi bekliyoruz pişmesini. Piştikten sonra paketimizi alıp gideceğiz. Artık bir dahaki videomuzda tekrardan görüşürüz, buluşuruz. Herkese iyi günler diliyorum.
Hadi gel canım. Devam et.
Anlatamam.